Birinci sınıfta hafıza geliştirici ve dikkat geliştirici oyunlarımıza çok çok yer veriyoruz. Bugün bir tanesini daha oynayacağız öğrencilerimizle birlikte. Bu oyunumuz tam 20 farklı kavramla oynanıyor. Öğrencilerimiz şu an 3 ile başladık. 5 kavram, 7 kavram, 10 kavram derken tam 20 kavramla oynuyoruz şu an. İnşallah hepsini yakabileceğiz. Bakalım, çok iyi oynuyorlar. Önce kavramların ne olduğunu, hangi meyvenin hangi hareketi yapmamız gerektiğini yapacağız. Ondan sonra da başlayacağız. Hazır mıyız? O zaman elma. Eller başta. Muz. Hazır ol. Ceviz. Etrafında dön. Birinci de söylüyoruz. Yanan çıkmayacak birinci de sonra. Evet, çilek. 3 kez zıpla. Ayva. Eller belde kıvır. Evet, kiraz. Zıpla ve yakala. Çıkmıyoruz Çınar, çıkmıyoruz. Birinci de söylüyoruz. Sadece ne olduğunu söylüyoruz. Ondan sonra başlayacağız. Evet, bamya. Balerin hareketi yapıyorduk. Portakal. Portakalda deve cüce yapıyorduk. Evet, Poyraz görüyorum. Karpuz. Yüzümüzü kapatıyorduk. Çok güzel. İncir. Sus işareti yapıyorduk incirde. Nar. Eller önde. Evet, nar, eller önde. Üzüm. Küsüyorduk. Evet, fındık. Evet, alkış yapıyorduk fındıkta. Limon. Eller havadaydı. Kabak. İleri zıplıyorduk. Kivi. Geri zıplıyorduk. Çok güzel. Evet. Havuç. Yukarı zıplıyorduk. Evet. Ananas. Evet, güzel <laughs> güzel. Vişnede de ne yapıyorduk? Tek ayağımızı havaya kaldırıyorduk. Evet, tekrar etmiş olduk. Bir haftadır oynamadığımız için bazıları sanki unutmuş gibi, daha kolay yakacağım bugün inşallah. Hazırsak başlıyoruz o zaman. Evet. Tamam, söylediğimi yapamayan hemen ne yapıyor? Çıkıyor. Hazır. Bamya. Bamya. Çilek. Ceviz. Etrafında döndü. Geç yapan, erken yapamayan, başkasından görerek yapan hemen ne yapıyor? Çıkıyor. Elma. Evet. Muz. Ayva. Çok güzel. Eller belde kıvırıyorduk. Yapamayan, sonradan başka bir şey yapan çıkıyor. Ben şu an gördüm mesela bir kişiyi ama çıkmıyor. Olsun. Evet, portakal.
Evet Yavuz, sen çıkıyorsun hızlı bir şekilde. Yavuz demin de olmadı. Evet, karpuz. Evet, yüzümüzü kapatıyor. İncir. Nar. Üzüm. Çok güzel. Fındık. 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 Güzel, harika. Evet, limon. Çok güzel. Ananas. Evet, geç kalan lütfen hemen çıkıyor. Evet, çilek. Güzel. Evet, ceviz. Evet. Bak, unutan ne yapıyor? Çıkıyor kendi. Evet. Ayva. Evet. Dili <laughs> geç yaptın derin. Evet. Kalan arkadaşlarımız bunlar. Hızlı devam edeceğim. Biraz daha hızlı yapacağız. Ona göre limon. Ananas. Vişne. Evet. Vişne tek ayaktı. Çok güzel. Evet. Havuç. Yukarı zıpla. Aferin. Çok güzel. Kiraz. Geç yapmak yok. Evet. Muz. Aferin. Çok güzel. Bamya. Karpuz. İncir. Taha çıkıyoruz. Taha çıkıyoruz. Hemen hemen. Geç yapmayacağız. Hızlı. Başkasından görerek yapmayacağız. Fındık. Fındık. Güzel. Üzüm. Limon. Çok güzel, teslim olduk. Üzüm. Evet. Portakal. Kiraz. Bamya. Ayva. Evet. Kabak. Evet, ileri zıplıyorduk. Evet, ileri zıplamayanlar <laughs> geçsin. Güzel. 3 kişi kaldı. 3 kişi. Miray, Aras ve Burak kaldı. Diğerleri geçiyor. Diğerleri geçiyor. 3 arkadaşımıza. Alkış alalım 3 arkadaşımıza. Evet, süper. Biraz devam edeceğim. Eğer üçünüz de bilirseniz üçünüz de kazanıyorsunuz. Tamam. Evet. Ananas. Çok güzel. Havuç. Burak çıkıyoruz. İki arkadaşımız kaldı. İki arkadaşımızla devam ediyoruz. Portakal. Bir dakika bak, duyamadı arkadaşınız. Çok ses olduğu için duyamadı. Portakal dedim. Portakalda neydi? Tamam, biliyoruz. Duyamadığı için saymıyorum. Sessiz olalım. Evet. Bamya. Ayağını niye kaldırdın? Tamam, doğru pardon. Nar.
Evet, üzüm. Limon. Portakal. Kiraz. Evet, havuç. Kivi. Aras geç yapıyor. Aras geç yaptığı için Miray arkadaşımızı alkışlıyorsunuz. Miray arkadaşımız oyunumuzu kazandı. Aferin Miray.